Evet sevgili takipçilerimiz, eee, yarın köpeğimiz Bingo sonunda geliyor. Biz de şöyle bir pet shop'a geldik. Çok güzel. Böyle indirimde ürünler de var. Kıyafetler var. Bu taraf komple kıyafet reyonu. Şurada tasmalar var. Ne kadarmış? yirmi euro. Şöyle bir mağaza. Burada gördüğünüz üzere benim kızım şu an köpeğini çok özledi.
Ay, şu an köpeğime yatak bakıyorum da şunun fiyatına bakın.
Yatak bakıyor. Mesela o ne kadarmış dedi.
Mesela şu büyük olan bu kadar.
Büyük olan yüz euroymuş.
Çok pahalı.
Evet, fiyatlar biraz yüksek. Bayağı yüksek. Mesela şöyle tasmalar var. otuz yedi euro, kırk euro. Ee, şöyle kıyafetler var. Bakın. Kıyafetler var. Ne kadarmış? Bunlar çok kalın ama burada kışlık köpekler için. Bunlar salopet tarzı. Bunlar da bakayım ne kadarmış? kırk iki euroymuş. Şöyle tasmalar var. Böyle Türkiye'de ben bunlardan almıştım. Ee, buraya gelirken getirdim. Ee, bu Flex'inin tasmaları burada on yedi doksan dokuzmuş. X S boyları on bir euroymuş. Yani köpekler için çok güzel bir mağaza. Köpekler ve kediler için çeşit çeşit tasma var. Mes-, mesela böyle küpçüler var. Bak yirmi iki euroymuş. Türkiye'de de satılıyor. Böyle ledli tasmalar var küçük. on, on euroya düşmüş bunlar mesela böyle. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. İpin içinden ışık geçiyor. Çok güzeller. Ee, kapatamadım. Ee, küçük boyları dokuz euro. Böyle pembeleri var. Çeşit çeşit. Renklileri var. Gece dışarı çıktığınızda biliyorsunuz. Mesela burada büyükleri var. Şöyle. Şöyle büyükleri var. Bakalım. Yandı mı? Böyle büyük büyük köpekler için on altı euro. Böyle hmm, yeşil ışıklı şunlardan var. U S B şarjı on üç euro. Şöyle bir model var. Soğuktan korumak için. Ee, dediğim gibi fiyatlar biraz yüksek. yetmiş euroymuş. Bunlar küçük boy köpekler için. Şöyle göstereyim, kocaman bir mağaza. Burada Finlandiya'da geçen gün paylaşmıştım. Kişi başı, yani her bin kişideki köpek sayısı çok fazla. Burada dondurulmuş ürünler var. Ee, arkada mamalar, geyik, şöyle mamalar var. Demin Yiğit ondan bahsediyordu. Geyik eti, kuş eti mamalar varmış. Burada bir sürü mama var. Böyle. Bakalım. Evet, mama, mama, mama. Mesela bu tavukluymuş. Ne kadarmış?
E, fiyatı göremedim. Kusura bakmayın. Heh, şurada yazıyor. Somonlusu varmış mesela. Fiyatlar bu şekilde. Bunun. Mesela burada da var. Bu da başka bir markanın. Naturalmiş. Bu da fiyatlar bu şekilde. Hepinizin bildiği bu bizim mamalardan. Mesela Royal Canin'ler otuz euro, otuz dört euro. Büyük olanları yetmiş euro. Burada premium tarafı var. Aa, benim köpeğim bu mesela. Türkiye'de bundan alıyordum. Paddle maması otuz üç euroymuş burada. Kaç kilogrammış? Ee, üç kilogrammış. Ondan sonra aşağıda çok büyükleri var. Mesela hangisine bakalım? Mesela şu mama on iki kilogrammış. seksen dört euroymuş. Yani fiyatlar bu şekilde. Dediğim gibi mağaza çok büyük. Çok çeşit var. Her taraf böyle görürsünüz mama. Mama ayrıyetten burada, e, ayrıyetten burada dondurulmuş ürünler de var. Kedi mamaları da var. Böyle çeşit çeşit bir sürü şey var. Bu arada görünce çekmek istedik. Bunlar da oyuncaklar komple. Bu bölge komple oyuncak. Neler var? Mesela şu küçük bir cikcikli oyuncaklar altı euro, sekiz euro civarı. İşte burada otomatik yemek kapları var. yedi euro. Sonra burada ekipmanlar, diş fırçaları, sonra kenepire tasmaları, bir sürü şey var. Oyuncaklar, her şey var. Böyle, böyle, böyle. Çeşit çeşit. Tavşanlar var, altı euroymuş. Böyle ayılar var, on bir euro. Yani oyuncak olaymış. Gerçekten. Çocuklar için bu kadar oyun... Aa, bizim. Türkiye'de ben bundan almıştım. İki günde parçalamıştı. Bizim horoz burada altı doksan dokuzmuş. Hatırlıyor musun? Çok sevmişti onu derim. Timsah alalım. Şuradaki kırk beş euroymuş. Herhalde soğuktan korumak için. Burada, e, sanırsam çiş petleri var. Çiş petleri, hmm, bu başka bir çiş pediymiş yalnız. Normal pet. Heh, normal petler burada. Yok, bunlar da normal pet değil. Çiş petlerini bulamadım. Hı, sanırsam bunlar. Evet. Çiş petleri ellilisi yirmi yedi euroymuş. Şu çiş petleri ellilisi yirmi yedi euroymuş.